Arkadaşlar, herkese İskoçya'nın Glasgow kentinden merhaba. Şu anda Kelvingrove Sanat Galerisi ve Müzesi'ndeyiz. Çok büyük, çok kapsamlı bir müze burası. Dünyanın pek çok yerinden örnekler var. İsterseniz birlikte bir göz atalım oraya. Kelvingrove Sanat Galerisi ve Müzesi devasa bir yapı arkadaşlar. Oldukça büyük olan bu yapı barok mimari tarzında inşa edilmiş. Sanat koleksiyonlarının da bulunduğu galeride konserler için de ayrılmış büyük bir salon bulunmakta. Ülkenin göz bebeği olmuş bu sanat galerisi ve müze 1901 yılında açılmış. Her yıl binlerce ziyaretçi ağırlayan bu müze oldukça değerli sanat eserlerine ev sahipliği yapmakta. Müze dünyadaki en iyi silah ve zırh koleksiyonlarından birine ve geniş bir doğal tarih koleksiyonuna da sahip. Bu sanat galerisinde ünlü ressam Salvador Dali'nin de bir tablosu var. Bakalım bulabilecek miyim? Gidelim ve görelim. Her tablonun ayrı bir hikayesi varmış. Her tablo ayrı bir hikaye anlatırmış. Evet. Gerçekten de öyle. Ressamlar duyguları, düşünceleri, olanları resmetmişler böyle. Çok güzel.
Arkadaşlar bu İskoçların damat kıyafeti. İskoç bir damat bu kıyafeti hala giyiyor. Hatta dün bizim kaldığımız otelde bir düğün vardı. Orada damat bu kıyafeti giymişti. Onunla birlikte diğer İskoç erkekler de yine İskoçya'nın o özel kıyafeti olan kiltten giymişlerdi. Hepsi gayet şık gözüküyorlardı. Yani resimler zaten çok hoş. Çerçeveleri de çok şık, çok güzel. Hala Salvador Dali'nin tablosunu bulabilmiş değilim. Nerede çıkacak karşıma bilemiyorum.
It's on loan.
Okay, it's not here now.
Not here now.
Okay, thank you, thank you.
No.
Arkadaşlar maalesef Salvador Dali'nin tablosunu göremeyeceğiz. Çünkü burada olmadığını söyledi. Buradaki işte sorduğum kişiler dediler ki şu an burada değil. Hatta İspanya'da olabilir dediler. Arkadaşlar Salvador Dali'nin tablosu şu anda burada değilmiş, İspanya'daymış. Ve Mayıs 2024'te dönecekmiş buraya. Dolayısıyla göremedik. Hayırlısı diyoruz. Ödünç olarak verilmiş. Burada da hayvanları gerçek boyutlarıyla görmek mümkün. Farklı coğrafyalarda yaşayan hayvanlar burada bir araya getirilmiş arkadaşlar. Burada da İskoçya'nın vahşi yaşamından örnekler sunulmuş. Buradan da eski Mısır'a doğru bir yolculuk yapalım. Bakalım Mısır tarihiyle alakalı neler varmış burada. Hieroglifler ve Mısır tarihini böyle taşlara resmedilmiş haliyle görmek mümkün burada.
Burada da mumyanın nasıl sarıldığını gösteriyor galiba. Galiba değil, evet öyle. Şu şekilde. Evir çevir. Pekala. Şimdi sizi gerçek bir mumyanın yanına götüreceğim. Burada bir tane kabir var arkadaşlar. Bu şekilde bir kabir. Kapağı açılıyor böyle, buradan açılabiliyor. Çok ağır. Pabasa'nın kabri. Ben mumyayı ilk defa burada görüyorum. Ve gerçekten çok ilginç geldi. Yani hep televizyonlarda izliyordum, belgesellerde görüyordum ama gerçeğiyle karşılaşınca çok farklı duygular yaşattı. Enteresan. Evet, çıkalım. Ve bu büyük salondan Kelvingrove Art Gallery ve Museum'a veda edelim arkadaşlar. Daha Glasgow'da çok gezilecek yerler var. Fakat burası buradaki, bu şehirdeki en çok görülmesi gereken yerlerden birisi. Glasgow Central Mosque'dayız arkadaşlar. Burası 1984 yılında ibadete açılmış bir cami. Caminin minaresi de var. İskoçya'da, Glasgow'da böyle bir camiyi bulmuş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Arkadaşlar, Glasgow merkeze geldiğiniz takdirde burada arabanızı park edip rahat bir şekilde camide abdestinizi alıp namazınızı kılabilirsiniz. Çok güzel bahçesi de var. Bahçesinde dinlenmek de mümkün. Burası da caminin otoparkı. Burası bayanların girişiymiş.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر.
Arkadaşlar şu anda öğlen namazımızı kıldık. Burası çok büyük bir cami. Glasgow Central Mosque. Ve burası Hindistanlı, Pakistanlı Müslümanlar tarafından yapılmış. 1980 yılında yapılmaya başlanmış. 84 yılında ibadete açılmış. Şu anda Glasgow'daki bütün Müslümanlara hitap ediyor. Bütün Müslümanlara yardıma açık. İnsanlar vakit aralarında gelip burada dinlenebiliyorlar, tefekkür edebiliyorlar. Aynı zamanda vakit namazlarını burada eda edebiliyorlar. İslam hakkında bilgi almak isteyenler de yine gelip burada bilgi alabiliyorlar. Çok güzel bir yer. Biz çok beğendik, çok hoşumuza gitti. Namazımızı kılmış olmanın ve dinlenmiş olmanın verdiği huzurla birazdan buradan ayrılacağız. Ve şimdi çıkalım artık. Glasgow'u gezmeye devam edelim. Evet, caminin hemen dibinde böyle bir nehir var. Manzara muhteşem burada. Ve bugün biz çok şanslıyız çünkü hava çok güzel. Burada her an havanın değişebileceğine yönelik yorumlar var. Biz onları Glasgow'u araştırırken okumuştuk. Ama şu anda çok güzel bir hava var. İnşallah böyle de gider. Yağmur yağmaz. Rahatlıkla gezeriz. Glasgow merkezdeyiz arkadaşlar. Bugün pazar olmasına rağmen çok kalabalık. Tabii büyük şehir neticede. Tüccar şehri diye bir yere girdik. Burada böyle kafeler falan var. Çok cici yapmışlar. Restoranlar, kafeler. Böyle tarihi mekanların içerisinde, dibinde kafeteryalar, restoranlar görüyoruz burada. Royal Exchange meydanıymış burası arkadaşlar. Bir kapısından girdik, şimdi diğer kapısından çıkalım. Bak burada bedavaya Kur'an dağıtıyorlar.
Ve arkadaşlar şu anda Glasgow'da yağmur başladı. Normalde o kadar güzeldi, sıcaktı hava. Ama şu an yağmur başladı. Hemen bir mağazaya dalmak lazım. Yoksa ıslanacağız. Arkadaşlar yağmur yağmaya devam ederken biz de karnımızı doyurmaya karar verdik. Glasgow'a ilk defa geldiğimiz için nerede ne yiyeceğimizi bilmiyorduk. Sokakta gördüğümüz bir Müslüman hanıma tavsiye edebileceği bir yer var mı diye sorduk. O da bize burayı tavsiye ve tarif etti. Buranın ismi Paradise Street Food. Burası Suriye mutfağına ait bir restoran. Yemekleri güzeldi, memnun kaldık. Özellikle pilavı çok lezzetliydi. Tavuk çevirme vardı. O da güzeldi. Kebapları biraz kuru gibiydi. Ama özellikle birazdan söyleyeceğim şavarma, special şavarması gayet lezzetliydi. Glasgow'a gittiğiniz takdirde tercih edebilirsiniz. Bu arada fiyatları da gayet makuldü arkadaşlar. Special şavarma tercih ettim arkadaşlar. Buradaki müşterilerden birisine sorduk. Bunu tavsiye edebileceğini söyledi. Umarım güzeldir, lezzetlidir. Burası Suriye mutfağı. Bakacağız şimdi. Arkadaşlar karnımızı doyurduk. Yemekler güzeldi. Ve şimdi yağmur yeniden başlamadan arabamıza doğru gitmeye karar verdik. Burada böyle bir güzel köprüyü de görmüşken çekmeden edemedim. Yağmur sonrası her taraf mis gibi arkadaşlar. Tertemiz oldu. Arkadaşlar arabaya binmeden evvel hiç yağmur yağmayacak sanıyorduk. Yani artık bitmiştir diye düşünüyorduk ama arabaya bindikten sonra tekrar böyle şakır şakır yağmaya başladı. Birazcık gecikseymişiz sırılsıklam olacakmışız. Hale bak.
Durum bu.
Ha?
Durum bu.
Aynen. Yani ben yorumlarda okumuştum, şey diyordu birisi.
3 dakika.
İşte 10 dakika içerisinde hava değişebilir, yağmur yağabilir, güneş açabilir, her şey olabilir. Gerçekten biz burada bunu yaşadık bugün. Ve ertesi gün arkadaşlar. Bugün hava bulutlu olsa da yağmurlu değil. Daha doğrusu şimdilik yağmurlu değil. Ve İskoçya bizi güzel bulutlarıyla, güzel doğasıyla uğurluyor. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.